Baba, ayçiçek yağına zam gelecek. Millet ayçiçek yağı için birbirini eziyor. Sen burada oturmuş televizyon izliyorsun.
Bu kadar yağcının olduğu bir ülkede yağ nasıl biter?
Ben de anlamadım ama bitmiş.
Allah Allah, dur ben bir bakayım.
İnşallah marketten eve tek parça dönersin baba. Neyse, ben de Survivor izleyeyim. Kazanan takıma için ayçiçek yağı verecekmiş.
Ulan Arif, bunlar ne böyle?
Ya ne olacak?
Kırkpınar yağlı güreşlerine mi hazırlanacaksın?
Ne Kırkpınar'ı, ayçiçek yağına zam gelecek dediler.
Marketlerin stok yaptığı yetmezmiş gibi bir de siz mi çıktınız?
Beni fazla lafa tutma.
Niye lan Geblo?
Tüpe zam gelecek. dokuz on tane büyük tüp almam lazım.
Allah'ım sen akıl fikir ver. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yağ var mıdır?
Vardır.
Yoktur.
Karar verin, var mıdır yok mudur?
E, arkadaş şaka yapıyor. Aklı sıra nah var demeye getirir. Zeytinyağını kim bulmuş da biz satak?
Peki öyle olsun.
Ya niye yalan söyledin herife yağ yok diye?
Onda bizim yağ alacak para yoktur.
Merhabalar.
Buyur buyur.
Nuri Bakkal yağ istiyor.
Yoktur.
Vardır.
Ya sen beni deli mi etmek istiyorsun? Hani yağ yoktu?
Nuri Bakkal'a vardır. Sen git, ben bizim ortakla malları yollarım.
Oldu.
Ha, fatura matura yok ha, haberiniz ola.
Peki.
Biz hak ettik bu olanları.
Bu olanları derken?
Tarımı hor görürsen yarın zor görürsün diye boşa dememişler.
Al sana da bir tane aldım.
Nuri Bey, yağ geldi mi?
Ne gezer Saffet Bey? Allah kahretsin, hepsi kara borsacılarda, stokçularda.
Dört tanesini sallandıracaksın Karaköy meydanında, bak bakalım stok falan kalıyor mu?
Doğru, haklısın.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ya Nuri Bey, niye yağ vermedin adama?
Memurdur, fakirdir, alamaz. İstediğin fiyatı veremez.
Biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?